İyi akşamlar beyim.
İyi akşamlar. Babam bir şey mi dedi?
Aziz gidelim buradan.
Efnan bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı da korkuyorum ben.
Gidemeyiz dedim sana.
Aziz'im ne olur gidelim.
Efnan gidemeyiz. Ben bugün çok mühim bir vazife aldım.
Ne vazifesi?
Mustafa Kemal Paşa yeni kurulacak mecliste benim milletvekili olmamı istiyor. Sevinmedin mi?
Sevindim. Sevindim tabii, sevinmem mi?
Efnan sen niye bu kadar gitmek istiyorsun? Yoksa Pierre yine yaklaşmaya mı kalkıştı sana?
Yok. Yok dedim ya, korkuyorum sadece.
Korkma. Bu gitme fikrini de aklından çıkart artık. Hatay yeniden Türk yurdu olana kadar hiçbir yere ayrılmayacağız. Paşamızın bize olan güvenini boşa çıkarmayacağız.
Aziz ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben Zeynep'in düğününe Adana'ya gideyim mi?
Bilemedim. Sensiz nasıl olur?
Gideyim, hem belki bana da iyi gelir uzak olmak.
Tamam. Nuri'yle geri döneceksin ama. Bir gün sensiz.
Demek halılar İngilizlere yollayacaklar öyle mi? Peki halılar şehirden hangi yola çıkaracaklar onu da söyledi mi?
Yok vallahi bilmiyorum. Halılar bugün İngilizler için yola çıkacak. Tek bildiğim bu.
Ana ver elini öpeyim.
Zeynepciğim, sana saadetler.
Nene.
Efnan?
Ver elini öpeyim.
Efnan, gitmesen.
Olmaz nene. Gideceğim. Hem Zeynep'i yalnız mı bırakayım? Hakkını helal et nene. Gidip de dönememek var.
Kararlısın. Hı?
Öyle.
Beyim, dediğin gibi bütün halıları yerleştirdik. Ah üstüne Zeynep bacının çeyizlerini de koyduk. Yalnız beyim kafama yatmayan bir şey var. Bu halılar gidecek mi öyle hakikaten?
Gidecekler Nuri.
Beyim ya gelip ararsalar illa bir şey bulurlar. Ne diyeceğiz bu keferelere?
Aramayacaklar Nuri. Adana'da sizi Fikret diye biri karşılayacak. Halıları ona teslim edeceksiniz.
Eyvallah beyim.
Merhaba.
Hi, it's Tim.
Hi, welcome. I'm Spider.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Ben ortalarda görünmeyeyim.